Evet, e, değerli kardeşlerim, şu anda şişe bölgesindeyim. King Fahd e, Abdülaziz Hospital Hastanesi karşımızda. Hastanenin tam karşısında, şöyle tam ters dönüyorum. Hemen şöyle otelin girişinde inşallah Umre otellerimizden bir tanesi Durratul Mahfez Otel olacak. Otelimizin önü gayet geniş. Önü açık, havadar. E, önü de mis gibi halı döşeli, tertemiz, çiçek gibi. Ve şöyle girişi, lobiyi sizlere tanıtmak istiyorum. İnşallah mümkün olursa Aralık ayı umremizde e, bu otelimizi kiralamayı planladık. Şöyle otelimizin girişi. Bakınız şöyle. Gayet rahat. Gayet güzel. Kamera, aynı zamanda kafeteryası açıldı. Çalışıyor kafeteryası da.